It feels like it belongs to someone else.
That shield represents a lot of things to a lot of people.
Aykırı Film'den herkese merhabalar. Ee, geçtiğimiz günlerde Zack Snyder'ın Justice League'i streaming platformlarında geldi. Ve biz bu filmi izledikten sonra şu an Disney Plus'ta yayınlanan Marvel dizilerinin ikincisi olan Falcon ve Winter Soldier ile karşınızdayız. Öncelikle uyarımızı yapalım. Bol bol spoilerlı konuşacağız. O yüzden gitmek isterseniz şimdi gidin ama arkada falan oynasın yani video. Onun bir zararı yok. Sesi mesi kısın yani. Şimdi ben şeyden başlamak istiyorum. Ee, filmin, dizinin açılış sahnesinden başlamak istiyorum. Özellikle de şundan dolayı başlamak istiyorum. Ee, Captain America Winter Soldier filmini hatırlayın. Orada Kaptan Amerika uçaktan paraşütsüz atlıyordu. Hatta bir paraşütsüz mü atlıyor goy goyu vardı. Ondan sonra da işte denize düşüyordu. Gemiye çıkıyordu. Gemideki adamları tek tek dövüyordu. İşte şeyleri, rehineleri kurtaracak. Orada dövüştüğü kişi de Batroc the Leaper'dı. Şu zıplayan Batroc anlamına geliyor kaba bir tabirle. Burada da Falcon bir uçaktan atlıyor. Steve'in aksine kanatları olduğu için uçabiliyor. Yine bir rehine durumu var. Rehineyi kurtarıyor ve yine Batroc the Leaper'a karşı yapıyor. Aslında bu bence özellikle hani Falcon'un Kaptan Amerika'ya dönüşümünün ilk adımına bir referans olarak yapılmış bir sahne. Çünkü o kap ya ben direkt onu gördüm çünkü orada. Hatta şöyle düşündüm izlerken. Falcon kurtaramayacak o rehineyi. Kurtaramaması da Falcon'un hala Kaptan Amerika olamayadığı anlamına gelecek hatta. Böyle de bir yorumum olmuştu kendi kendime. Fakat işte tabii kurtardı sonunda. Aslında kurtarıyor olması bile Falcon'un Kaptan Amerika olabileceği şeklinde yorumladım ben kendi adıma. O yüzden bence hoş bir sahneydi ve güzel de bir açılış sahnesiydi dizi açısından.
Ya ben mesela o konuda tamamen katılıyorum yani. Aynı şekilde gördüm ben de. Ama kurtaramamasını isterdim gerçekten ben de. Hem de çok cesurca olurdu. Ama ilk başta hani direkt böyle yani kurtaramamayla başarısızlıkla başlaması yok ya, güzel olurdu.
Evet, kesinlikle çok güzel olurdu.
Her türlü güzel olurdu.
Yani kurtaramayıp aslında şu an Kaptan Amerika değil, özür dilerim Ekin. Kaptan Amerika değil ama dizinin sonunda olacak. Hani bu böyle bir ark sunma şansı vardı yani onu yapsaydı.
Ama bir de şöyle bir şey var. Dizi altı bölüm. Yani o yani bana mesela bu ne kadar yedirecekler, yani ne kadar hani Kaptan Amerika'yı hak ediyor kısmını altı bölümde ne kadar yedirebilecekler, o bende hala çok büyük bir soru işareti.
Yani bir bölümü
Bunu haklısın.
Ya bir de şimdi açılış sahnesiyle ilgili şöyle bir şey var aslında, hani kurtaramaması güzel olurdu da kurtarmasında şöyle bir şey var. Hani Falcon şu an kabul edemiyor zaten Kaptan Amerika olabileceğini. Hani Steve de ondaki o potansiyeli görerek kalkanı verdi zaten. Onu öyle görerek verdi. O kendisini öyle göremiyor. Aslında olabiliri de veriyor Anıl'ın dediği gibi. Hani o, o aslında Kaptan Amerika olabilir ama kendisi kabullenemiyor sadece şu an bu durumu. Hani ben birazcık böyle de şey yapıyorum. Çünkü hani ilk bölümün gidiş akışında, fragmanlarda gördüğümüz kadarıyla öyle bir durumun içinde zaten kabullenemiyor, olamıyor. Ama aslında olabilir bakın. Hani birazcık şeyi var bence.
o direkt terörist grubuna geçmeden önce orada Falcon'ın konuştuğu biri vardı. Adını şu an hatırlamıyorum. Ama zaten o yani çizgi romanlarda o karakter zaten iki bin on beşte işte Falcon Kaptan Amerika olduktan sonra Falcon olan kişiydi.
Öyle mi? Ben bilmiyordum bunu.
Bunu ben de bilmiyorum.
E, ben de bilmiyordum. <laughs> Bakınca öğrendim.
<laughs>
<laughs>
Yani Türkiye'deki cehalet düzeyini inan görmedim başka ülkelerde.
İşte Falcon'un o sahnesinden sonra da aslında direkt bir e, henüz tam olarak kim olduğunu bilmediğimiz bir karakterle olan konuşması geliyor. Orada da bir sürü terör organizasyonlarından bahsediliyor. İşte L A F deniyor ki ben ne olduğunu bilmiyorum açıkçası. Onun peşine bir Flag Smashers deniyor ki Flag Smasher S'siz aslında çizgi romanlarda olan bir karakter. Tam hani ben de hiç bir çiz-, okuduğum çizgi romana denk gelmedim. Ama tahminim Flag Smasher karakterini oradan alıp Flag Smashers isimli bir terör örgütü yapmışlar bu dizide. Ve dizi aslında işte Amerikan hükümetine çalışan Falcon'un ya da işte eğer hakikaten hükümetine çalışıyorsa bu e, terör organizasyonlarıyla olan mücadelesi olacak.
Evet.
Aslında Kaptan Amerika'nın çizgi romanlardaki de solo hikayelerinin temeli politik altyapıya yönelik bir dizi olacağını düşünüyorum. Çünkü iki tane terör organizasyonu verdiler. Bir operasyon düzenleyen bir Amerikan hükümeti var. Hatta işte şey falan diyordu böyle, bu topraklarda operasyon yaptığımız birim öyle falan filan deniyordu. Yani az, o açıdan bence güzel. Hani bana hitap etmesi güzel. Kişisel söylüyorum bunları tamamen. Hani belki sizin bununla ilgili farklı yorumlarınız vardır ya da benim kaçırdığım bir sahneniz varsa siz de ekleyin.
Yani şey olarak var benim hani e, Flag Smasher'lar dışında L A F'in hani motivasyonu aslında niye istiyorlar? Blip olmadan önce daha iyiydik. Yani o beş yıllık süreç daha iyiydi. Geri gelmeleri yanlışı savunuyorlar. Ve aslında hani şey Thanos gibi bir motivasyonları da yok. Kaynaktır işte daha iyi yaşam değil. Direkt devlet olmasın, düzen olmasın diye bunu savunuyor. Yani bunu veriyor. Aslında hani bu da ilerleyen süreçte belki birazcık Winter Soldier filmi havasına yakın olabileceğini düşündürtüyor ama işte yine de Rusların olmaması
İnşallah.
Biraz beni şey yapıyor, korkutuyor.
Olsun ya, senaristler aynı. Bir şey olmaz.
Aynen, ben de senaristlerin varlığında güveniyorum.
Yani yine de
Benim benim umutlarım var ya.
Dizi olduğu için.
Yani mesela ilk bölüm yine de Winter Soldier havasını veriyordu yani. Hele zaten o Bucky'nin geldiği sahne, yani arkada çalan müzik, Bucky'nin girişi direkt hani o Winter Soldier filminin hissiyatını yani bence bu bölüm çok fazla veriyordu.
ya,
Hazır Bucky demişken şeyi konuşalım o zaman ya.
ya ha,
Ben onu da <laughs> çok hoşuma giden bir sahne. Şimdi biz M C U bünyesinde Bucky'yi ilk önce Winter, daha doğrusu Captain America First Avenger'da bir gördük. Ama işte Steve'in sidekick'i olarak gördük. Ki çizgi romanlarda da aslında öyleydi o zamanlar tarihsel olarak baktığımızda. Ondan sonra Winter Soldier filminde Winter Soldier olarak gördük. Daha sonra Civil War'da kafası karışık bir adam olarak gördük. Ondan sonra Infinity War'da ortada işte yardım etmeye çalışan, eli silah tutan metal kollu bir adam olarak gördük. Endgame'de zaten yoktu. Son final savaşına geldi artık.
evet.
Şu an ilk defa Bucky'ye bir ark verecekler. Verebilecekleri bir malzemeye sahipler. Ve bunu hani e, Winter Soldier dönemlerinde oğlunu öldürdüğü adamla vakit geçiren bir insan olarak yapmaları aslında onun da bir insan olduğunu, yani hoş, klişe ama güzel. Ben beğendim mesela yani. <laughs> Ya, hatta aklıma Yankı geldi. Yankı ne kadar yükselecektir şimdi bu sahne veremedim kendi kendime.
E ben Bucky'nin olduğu her sahneye yükseldim ya. Özel bir sevgim var.
İçimi durduramıyorum, sana gidiyor. Ben, ben ben olmaktan çıkıyorum. Özlüyorum seni. Durduramıyorum bunu. Bu neyse bu, bu içimdeki şey durmuyor, bitmiyor. Bu, bu adi bir şey bu. Bu.
E, biz bu zamana kadar M C U'da Bucky'yi de hep uzun saçlı gördük. Çizgi romanlarda da ilk iki bin beşte Ed Brubaker'ın Captain America Winter Soldier hikayesine karşımıza çıkıyor. Saçlar yine uzun. Captain America Türkçe'ye de çevrildi bu arada. İsteyen okuyabilir yani. Captain America Bucky'yi Mind Control'den kurtardığında Bucky eski haline geldiğinde, yani kafası normale döndüğünde yaptığı ilk şeylerden biri, daha doğrusu şöyle söyleyeyim. Kafası, e, zihni normale döndükten sonra ilk gördüğümüzde saçları kısa görüyoruz çizgi romanlarda. Yani o ben okurken çizgi romanlarda e, Winter Soldier'dan Bucky'ye geçişini ona bağlamıştım. Öyle bir metafora bağlamıştım. Burada da kısa saçlı olmasına ta fragmanlarda, hatta set fotoğraflarında bile ilk gördüğümde buna yormuştum. Hani bu değişimi de bence göreceğiz şu an dizide. Artık Winter Soldier
Tabii canım, zaten hani
Filmde zaten
bitti.
şöyle yavaş yavaş hani hali, tavrı, bir kızla ber flörtleşmesi, hani bizim First Avengers'ta gördüğümüz Bucky'ye benziyor hani.
Evet.
O şey gidiyor sadece e, geçmişinden dolayı ciddi bir psikolojik buhranın içinde. Hani o Bucky olmak istiyor. Evet hani o şeyin e, hani o yolda gidiyor ama o psikolojik buhranı da üstünden atamadığı için hani tam da yapamıyor şu an. Hani öyle bir ruh halinde izliyoruz onu.
O da bence yani Falcon'un yaptığı konuşma üzerinden Tony'den zırhı devralma psikolojisine yönlendi, göndermeydi. Ben öyle hissettim yani izlerken.
Evet.
Onu da Armor Wars'ta izleriz artık.
<laughs> Evet, öyle gözüküyor.
Aynı, aynı fikir.
Armor Wars'a yol yapmışlar o sahneyle de. Belki devamı da gelir bu arada.
Yani aslında e, o sahne için en uygun isimlerden birisi çünkü birbirlerini en iyi anlayacak ikili onlardı.
Evet. Katılıyorum buna da kesinlikle.
Evet.
O zaman hazır o sahneye gelmişken biraz da şeyden bahsedelim. Sam'in kalkanı kabul edememesi.
Evet.
Yani nasıl etsin ki? Nasıl edebilir ki?
Yani
Yani zaten hani dizide de
Yani Endgame'in sonunda da baş...
çok
dizide de hani bunu birkaç kere söylüyor hani. Endgame'de de aynısıydı. Kalkanı aldığı anda başkasına aitmiş gibi hissediyorum dedi adam yani. Çünkü öyle. Başkasına ait. Yani o gücü o yani nasıl desem o titre alamıyor yani. O büyük yükün altında kalamıyor şu anda.
ya sadece
Sorumlulukları karşılayabileceğine inanmıyor.
şey de değil. E şimdi şöyle bir durum var. Mesela Hawkeye'in dizisi geldiğinde şey göreceğiz aslında. Hawkeye'in yani Kate Bishop'a geçişi göreceğiz ya. Bu şey gibi değil yani mesela Hawkeye'in okunu vermesinden ziyade hani bir arkadaştan ya da çok yakın olduğun birinden bir şey almak çok büyük bir sembol aslında.
Tabii canım ya.
Sadece hani Steve Rogers değil, Kaptan Amerika orada zaten kilit olan nokta. Onun hani bir kişi değil bir sembol olması zaten.
Aynen öyle.
Yani o sembol olmak, o yükün altına girmek zaten seni korkutan en büyük şey. Yani çünkü çok büyük bir sorumluluk aslında.
Ya zaten konuşması tam olarak buna yönelik yani. Hani semboller olur, sembolü taşıyan kişiler doldurur altını vesaire bir konuşma yapıyor. Ve bu olup olabilecek en iyi sembol de şu diyor yani. Ve gerçekten bana sorarsanız da yani bunu M C U bünyesinde de söylüyorum kendi adıma. Çizgi romanlar için de söylüyorum. Gerçekten en büyük sembol Kaptan Amerika'nın kalkanı yani. Hani Mjolnir falan değil benim için.
Evet.
Benim için de aynı. Kesinlikle katılıyorum yani.
O yüzden ben yani güzel empati kurabildim açıkçası kendi adıma Sam'le. Yani bana da Steve Rogers verse, Anıl al bu kalkanı, yeni Kaptan Amerika sen ol dese, abi bak yapma. Ben onun altından kalkamam derim yani.
How could you be worthy? You're all killers.
Hazır Falcon'un kalkanı alamadığından bahsettikten sonra biraz da şeyden bahsedelim. Bu özel hayatı. Yani biz bugüne kadar yani hatırlayamadım ben. Hiçbir süper kahramanın özel hayatını görmedik. Spider-Man'ler hariç bu arada. Onun zaten <laughs> özel hayatı kendi hikayesi gibi bir şey olduğu için. Ee, ve burada bize
Bir çok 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 az Hawkeye vardı. O da çok çok azdı.
yani o da işte ailesi olduğunu gösterdiler falan, üstünden geçildi aslında. Hani burada bayağı, yani daha doğrusu şöyle söyleyeyim.
Aynen o kadar.
Sosyal yaşamdaki normal insanların yaşadığı sorunları ilk defa gördüm.
Evet.
Daha doğru bir tabir olabilir. Hani bir kardeşi varmış, yeğenleri varmış, işte maddi sıkıntılar yaşıyorlar. Hani şey değil yani, süper kahramansın, kanatların var, kalkan fırlatıyorsun, elinden ışık atıyorsun falan, maddi sıkıntıların yok değil aslında. Hepimizin yaşadığı sorunları yaşıyormuş o da.
Yani karakterin empatisini arttıran bir şeydi bende yine.
Yani o kadar ki yani o e, mesela kardeşiyle bir kredi sahnesi vardı.
Bence de aynı şekilde.
Kredi, kredi almaya çalıştı yani. Orada şeyi düşün, düşünsene.
Evet.
Beş yıl zaten ortadan kaybolmuşsun. Sonra geri geliyorsun ve geri geldiğinde öyle şey de gelmiyorsun. Hani uzaylılarla savaşmaya gidiyorsun. Dünyanın kurtarılmasına rol oynuyorsun. Birçok kahramanlığın var. Ama kimse hani yani yardım alamıyorsun. Yani o
Banka
Bir kredi ver.
kadar aslında insani.
geliyor, fotoğraf çekiniyorsun diyor.
Evet.
Yani halkın gözünde aslında bu kadarlar. O da var yani. O, o, o metin de var aslında yani.
Aynen. Medyatik aslında yani şey var yani celebrity Taylor Swift'sin yani sen o adam için atıyorum.
Evet ya bir selfie kadar.
Aynen öyle.
Şimdi, e, ben bir şeyden bahsetmek istiyorum. Yani birazcık da negatif taraflarından bahsetmek istiyorum. Bucky'nin kırmızı oda sahnesi. Çok uzundu.
Her gün dinliyoruz hastalarımızdan. Ben seni anlıyorum. Dik durmaya çalışıyorsun. Güzel. Ama bu kadar yok sayma, hafife alma. Bunun acısı insanın içini kavurmadan geçmez.
Gerçekten.
Ben
Ya, şimdi şöyle bir kıyaslamayacağım. Belki siz izlememişsinizdir ama izleyenler varsa e, Bartu Ben dizisini biliyor musunuz bilmiyorum. Orada bir terapi sahnesi vardı. Aynı hissi onu izlerken de yaşamıştım. O kadar uzun ki. Hani şey oldum böyle yani bitsin artık tamam hani.
Bu kadar yani.
Ve en son psikiyatristiyle atışmaya başlıyor zaten. Orada böyle gereksiz bir uzuyor.
Ya ben zaten
Hani aslında amacına hizmeti çıkmaya başlıyor. Yani sadece doldurmak için çekilmişe dönüyor birazcık.
ya ben açıkçası o sahnede ve birkaç sahne daha telefonla oynadım yani.
Ee,
Yalan yok.
ya evet hani Sam'de de aynı sahneler var. O kredi sahnesi de çok güzeldi ama aslında çok uzun bir sahneydi.
Evet, o da uzundu. Kardeşiyle olan tartışmaları da çok uzundu bu arada.
Evet. Hani,
Aynı şeyleri üç kere falan tartıştılar. Üç farklı sahnede izledik. Ben bir oynadım.
evet.
Ben size mesaj attım gerçi telefonla oynarken de.
Yani şeyi düşünüyorum hani bu e, zaten bildiğimiz bir şey Marvel'ın mizah dozu. Hani bu da buna da yansıyacak, bu diziye de yansıyacak. Fragmanlardan gördük zaten. Bunun hani ilerleyen bölümlerde çok uzun olması, artık böyle sakız gibi uzatmalarından bayağı bir korkuyorum şu an. Çünkü potansiyeli var.
Ya ben şöyle düşünüyorum açıkçası.
Yani izlediğim kadarıyla potansiyel var. Çünkü işlemek istediği konunun bir potansiyeli var ama böyle sahneler uzarsa çorba olacak, çok kötü olacak.
Ya ben kesinlikle katılıyorum ama ben şöyle olmasını düşünüyorum diyemeyeceğim, umuyorum diyeceğim. Yani o e, Dizideki cıvıklık dozu aslında bize fragmanlarda gösterdiklerinden kadar olacak diye umuyorum. Hani belki ondan çok az daha fazla olabilir ama işte o da birazcık daha hani şu hareketle büyütme şeklinde.
Umarım.
Çünkü dizi gerçekten ciddi bir konuyu ele, ele alıyor. Yani iki tane kara-, ya bir tane karakterin sosyal sıkıntıları, bir tane karakterin iş dünyasındaki savaşları. Bununla beraber bir politik alt metin gütmeye çalışıyorlar. Terörist organizasyona karşı savaşan iki tane bitirim ikili polis var diyelim <laughs> onlara.
<laughs>
Benzetmeyi yapmak hoşuma gidiyor çünkü benim. Yani potansiyelini kullanamazsa ben gerçekten çok üzülürüm açıkçası. Zaten yani Winter Soldier çok sevdiğim bir karakter.
Evet.
Captain America zaten yani hani legacy'si olarak çok hoşuma giden bir karakter. Bakalım ne göreceğiz açıkçası. Hani çok yükselmedim bölüme. Güzel şeyleri vardı benim adıma. Ama hani potansiyeli nasıl kullanacağını merak ediyorum. Yani kendinizi Sam'in yerine koyun. Tarihin en büyük kahramanlarından biri size kendi mirasını devrediyor. Siz o mirası taşıyamayacağınızı düşünüyorsunuz. Ve o mirasın bir müzeye ait olduğunu ve insanlara ilham vermesi için sergilenmesi gerektiğini düşündüğünüzden dolayı devlete onu bağışlıyorsunuz bir nevi, veriyorsunuz. Hadi alın, bu ben hak etmiyorum. Bunu gelecek nesillere ilham versin diye siz bunu müzede paylaşın, gösterin diyorsunuz. Sergileyin diyorsunuz. İki gün sonra onu hiç tanımadığınız başka bir adama veriyorlar. Hadi size yeni bir Kaptan Amerika yaptık diyorlar. Kendisi U S Agent bu arada. Dizide galiba söylenmedi henüz ama. Ya bu da bu bence inanılmaz ağır bir şey yani.
Yok. Çok ya. Yani çok da hani böyle şey hani ya o sahnede hani şöyle de bir durum var. Hani e, devletin aslında baktığımız zaman Kaptan Amerika'da ilk hani First Avenger'da gördüğümüz böyle çıkıyor. Bir şov olarak çıkıyor.
Doğru, evet.
Şu anda da yaptıkları bir şov ve göz boyama zaten. Onun için çıkartıyor. Yani bir sistem var aslında ortada. Ama bu kadar olayın üstüne ve bu kadar e, büyük bir şeyin e, içindeyken sen öyle bir şey görmesi hani dizinin ilerleyen bölümlerin aslında onun karakterinde daha biraz daha sert olabileceğini düşünüyorum ben aslında Sam'in. Çünkü aslında o kadar da sert bir tarafını görmedik ama şu an içinde, yani içinde bulunduğu durumlardan dolayı biraz daha keskin, hani daha keskin kararlar alacağını düşünüyorum ben onu.
Daha bir Kaptan Amerika olacak.
Ya olması gereken o zaten.
Ha, gibi. Evet.
Bu arada çizgi romanlarda şöyle bir şey de var. Ee, Kaptan Amerika titri hem Bucky alıyor hem Falcon alıyor. İkisi de bir dönem Kaptan Amerikalık yapıyor aslında çizgi romanlarda. Hatta e, ben Bucky'nin Kaptan Amerika olduğu çizgi romanları okudum. Hepsini okudum hatta o dönemin. Bucky aslında Kaptan Amerika olamıyor.
E, Falcon'un Kaptan Amerika olduğu dönemi okumadım ama biraz araştırdım. E, Falcon olabiliyormuş çizgi romanlarda Kaptan Amerika. Belki az önce Ekin'in dediği gibi de hani bu olayın üstüne Falcon gerçekten Kaptan Amerika olma dürtüsüne daha da çok sahip olabilir. Çünkü şu an bir Steve'e yapılan bir ihanet olduğunu düşünüyor bence. Ben olsam öyle düşünürdüm yani en azından.
Evet. U S Agent olarak bildiğimiz karakterin Kaptan Amerika olarak tanıtılması şu an dizinin sonu. Hani şöyle de bir durum var aslında, bunun insanlar üzerindeki etkisi de ne olacak, nasıl yansıyacak?
Tabii.
Belki insanlar ikiye ayrılabilir. Çünkü Kaptan Amerika zaten halk içinde de büyük bir semboldü. Yani evet belli bir noktada hain ilan edildi vesaire falan filan ama yine de gelinen son noktada o da Tony Stark da çok büyük iki kahramanlar.
Aynen öyle.
Şimdi açıkçası bu dediğin şey hani olsa çok hoşuma gidecek bir şey.
Ve yeni bir Kaptan Amerika'mız var buyurun diye e, sunulması aslında insanlarda şey yapabilir. Bir ne oluyoruz ya dedirtebilir. Yani orada da bir haklı da bir ikiye ayrılmayla hani iyice bir e, kaynayabilir ortalık belki dizide.
Abi ben bunu düşünmüyorum. Şimdi mesela bu dizinin daha da büyük bir potansiyele sahip olduğunu göstergesi şu an.
Ama işte dizi çok büyük bir potansiyele sahip ama Kaptan Amerika titri gibi. altı bölümde bunu halledebilecek mi? Yani bu, bu kadar yükün altından kalkabilecek mi şu an bu dizi? Daha Baron Zemo da gelecek.
Ya altı bölüm ama şey olarak düşünme, WandaVision gibi düşünme. kırk yedi dakika bölüm yani kırk beş dakika bölüm.
Yani neredeyse dört saat dört saatlik bir süreden bahsediyoruz yani.
Yok, WandaVision gibi düşünmüyorum.
dört saatte neler anlatılıyor? <laughs> Gördük.
Aynen öyle. dört saatte neler anlatıldığını izledik iki üç gün önce.
dört saatten de fazla. Şuradan şuradan falan izleyebilirsin. <laughs> Şuradan olur muhtemelen. <laughs>
Ya bu zaten bilerek girmek istemedim ama hani bir teori bekleyen izleyicilerimiz vesaire varsa şuraya koyar belki Raşit.
Kesinlikle canım, yok.
Parmakla gösterdiğim için mecbur buraya koyacak artık. Bir Zemo kim videomuzun sonunda ufak bir diziyle alakalı teorimiz var.
Koyabilir.
Oradan daha genel teorilerimizi dinleyebilirler.
Evet.
U S Agent videosu da gelecek en kısa sürede. Dizinin sonunda tanıtıldı. Onunla da ilgili kısa bir tanıtım yaparız biz zaten size. Ama onu sağda solda bulamazsınız. Henüz hazır değil çünkü. Abone olun, takip edin, o zaman görürsünüz işte.
Disney Plus'ın açı da gelir.
Eklemek istediğiniz bir şey var mı? Yankı ya da Ekin. Çok uzatmadan toparlayalım çünkü konuyu o zaman.
Ya evet. Daha ilk bölüm, pilot bölüm zaten.
Aynen. Yani o zaman ortak olarak dizinin çok güzel bir potansiyele sahip olduğunu, fakat hani bunu nasıl işleyeceğinin önemli olduğu e, ve cıvıtarak bunu tabiri caizse pişirebileceğinden korkarak önümüzdeki bölümleri bekliyoruz diyelim o zaman.
Ha, benim son beklemek istediğim bir şey var. İstek üzerine Raşit'in özel isteğiyle. <laughs> Benim diziyi bir e, dün tasvir etmem vardı. Hala arkasındayım bunun. Dizinin bana hissettirdiği kola gibi.
Ha.
Ama böyle dört saat masanın üstünde beklemiş bir kola gibi. Susuzluğumu alıyor, kola ihtiyacımı alıyor ama o zevki vermiyor. Yani o soğuk taze kolanın zevkini de vermiyor gibiydi. Gerçekten öyleydi.
Umarım daha da ileriye gidecek potansiyelini kullanarak.
O zaman dizi bir dahaki bölümlerde yeni alınmış, buzdolabından yeni çıkarılıp açılmış kola tadı verir diyerekten videoyu bitirelim o zaman.
<laughs> Görüşmek üzere.
Görüşürüz. Kalkanınızı kime verdiğinize dikkat edin.
Title of my sex tape.